Merhaba arkadaşlar, bugün Nedgraphics Texcelle'in sekizinci bölümündeyiz. Ee, bu bölümde size bordür hesabı yapmaktan bahsedeceğim. Öncelikle bordür hesabını e, nasıl yapıldığından bahsetmeden önce öneminden bahsetmek istiyorum. E, biliyorsunuz ki iki bölüm önce ebatlandırmaktan, bir önceki bölümde de dörtte bir çalışmaktan bahsetmiştim. Bu ikisini yaptıktan sonra bordür hesabını yapıyoruz biz. Neden dörtte bir aldıktan sonra yaptığımızdan da bahsedeceğim. Eğer bordür hesabını yanlış yaparsak e, bizim desenimizi tekrardan e, çizmemiz gerekebilir. O yüzden bordür hesabı çok çok önemlidir. Yani desen işinde en önemli şeylerden biridir aslında. E, kısacası bahsetmek gerekiyorsa ilk başta şuradaki sol kısmı ölçüp üstteki kısmın hesabını uyarlamak, yani yukarı veyahut da aşağı çekmek, e, çekme yapacağız ve oraya göre hesaplayacağız aslında. Burada da yine kalitemizi kullanacağız. Öncelikle bordür nedir ondan bahsedeyim. Şu sol kısımda gördüğünüz e, boşluk, buraya doğru dönüş var bakın. Bu dönüş e, olduğu yerlerde buralara bordür diyoruz aslında. Mesela şu arası da bir bordürdür. Şurası da bir bordürdür. Ama mesela göbek kısmı ve zemin kısmı olur burası. Burada bordür olmaz. Çünkü dönüşünde üstüne hesaplayabileceğimiz bir yer yok. Burayı ölçüp bu kısmı hesaplayamayız. Yani yan tarafını ölçüp üst tarafını hesaplayabileceğimiz yerlere biz bordür diyoruz kısaca. Nasıl yapacağız? Öncelikle size şuradan kalemi alacağım ve bir kuraldan bahsedeceğim. Bordür hesabı yapmadan önce ee, önce isterseniz ölçelim yapalım. Selection'ımı alıyorum. Kısa yolu S'ydi biliyorsunuz. Rectangle Selection'ımı aldım. Ee, şimdi bu kısmın, şuradaki kısmın bitişinden başlayarak, yani şu kısmından başlayarak en sola doğru tamamen götürüyorum. En sola götürdüğümden eminim. Geldim baktım şu kısımda on sekiz, yani boyuna bakıyorum. Boyumuz kaçmış? on sekizmiş. on sekiz olduğundan emin oldum. Hesap makinemi açacağım. Hemen şurada gösteriyorum. Kalemimi alıyorum. Kaçtı? on sekiz. on sekiz. Şeyi yazamadık ama on sekiz. on sekiz diyelim. Bölü yaptık. Kalitemiz neydi? dört. dört nokta sıfır çarpı beş nokta sıfır. Ne yapacağız? on sekiz bölü dört nokta sıfır çarpı beş nokta sıfır yaptık. Kaç çıktı? yirmi iki buçuk çıktı. Yani biz buranın hesabını ölçtüğümüzde şu sol kısmı ölçüp dörde bölüp sonra da beşe beş ile çarptık. Diyelim ki burası kırka elli verdiği için bu şekilde yaptık. Burayı altıya işte yetmiş verseydi mesela, yani altmışa yetmiş olsaydı bu sefer ne yapacaktık? on sekiz bölü altı nokta sıfır çarpı yedi nokta sıfır yapacaktık. Bu sefer de yirmi bir çıkacaktı galiba, yanlış yaptım. on sekiz bölü E, altı nokta sıfır çarpı yedi yapıyoruz. yirmi bir doğruymuş. E, bu sefer böyle olsaydı kalitemize göre yapacağız yani burayı. Ölçüp yukarı hesabını yapacağız. Kaç çıkmıştı bizim? on sekiz bölü dört nokta beş nokta sıfır yapmıştık. yirmi iki buçuk çıkmıştı. Şimdi yirmi iki buçuk diye bir kavram yoktur aslında. Çünkü biz hesaplarımızı sayılara göre yaparız. Buçuklu sayılara göre yapmıyoruz. Eğer yirmi iki buçuk ise bunu biz yirmi üç yapabiliriz. Veyahut da yirmi iki yapabiliriz. yirmi dört yapamayız. yirmi beş yapamayız. Ne yapacağız? Selection'ımı aldım. Şu kısımdan yine gelerek şuradaki üst çizgimin, bakın buranın, burayı ölçtük. Şimdi buranın hesabını yapacağız. Geliyorum buraya. En üst kısma. Şuraya geldim. Bunu yukarıya doğru çıkarıyorum. Kaç geldi? yirmi beş geldi. Bizim kaç yazma, yapmamız gerekiyor? Ya yirmi üç yapacaktık ya da yirmi üç, yirmi iki yapacaktık. yirmi beş olduğunda yani biz bunu yirmi üç yapmak için iki piksel bizim bunu küçültmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Bu kısmı biz alıp mesela selection'ımı aldım. Bir piksel yukarıya doğru çekersek şu alan, şu aradaki alan yukarı doğru çıkacağı için burası küçülür. Yani şunu demek istiyorum. Şu kısmı şöyle aldım. Nasıl aldığımdan bahsedeceğim. Bir piksel yukarı doğru taşıdım. Selection'a gelip tekrardan baktığım zaman bakın yirmi dört oldu. Yani demek istediğim şey, bu halının, halı modelimizi yukarı doğru çıkardığımız zaman hepsini değil, yani şu kısımdan alabilirim, şu kısımdan alabilirim veya da buradan alabilirim. Aşağıdan alamam. Ee, yukarı doğru çıkardığımız zaman burası bir piksel yukarı kayacağı için bu alan yirmi beşten yirmi dörde düşecektir. Nasıl yapacağız? Bizim burayı ya yirmi beş, şey pardon ya yirmi iki ya da yirmi üç yapmamız gerekiyordu ama yirmi beşti. Şimdi arkadaşlar e, şöyle bir kural da var. Burası mesela iki piksel vermeyebilir. yedi, sekiz, on piksel bile verebilir. Belki daha fazla bile verebilir. O yüzden biz burayı alıp burayı küçültürken her zaman aynı yerden küçültmemeye çalışacağız. Kaçtı? yirmi beşte yirmi üç ya da yirmi iki yapacaktık. Şimdi burada bir şeyden bahsedeceğim. Selection'ımı aldım. Diyelim ki ben bunu bir piksel yukarı çıkaracağım. Aldım üst kısımdan bu kısma getirdim. Bakın yan tarafa gelebilirim. Yan tarafta herhangi bir sıkıntı yok. Yani yukarı doğru çekeceğim için yan taraftan herhangi bir bozukluk olmaz. Ama ben bunu alıp mesela bu kısımdan, yani halımızın en altından alıp halımızın bittiği noktadan alıp yukarı çekersem halımızın boyunda sıkıntı olur. Şu an yaptım mesela. Tekrardan dörtte birini aldığımda bakın şurada bir piksel bir kayma var. Ne olursa olsun arkadaşlar şu alanımızın dışına asla çıkmıyoruz. Yani bunu alıp mesela şu kısmı buradan yapabiliriz. Şuradan yapabiliriz. Ee, şu kısma verebiliriz. Ve verirken de şöyle bir şey ki bu şekilde de yapmayın mesela. Neden? Alıp bunu bu şekilde yaparsam bakın şuradaki bozukluğu gördünüz.
Ama burayı büyüteceksek ya da küçülteceksek şu kısmı şöyle alıp o şekilde büyütüp ya da küçültmemiz gerekiyor. Bu kuralları asla unutmayalım. Birazdan yine tekrardan üstüne değineceğim zaten. yirmi beşte bizim bunu yirmi üç yapmamız gerekiyordu. Ben şu kısımdan selection'ımı alıp mouse'umu sol tıkıyla basılı tutarak şu kısma getirdim. Bakın bu kısmı aldım, en alta kadar gelmedim. Şimdi burada shift ve ok yönlerinin ok yönlerimiz var mouse klavyemizde. Shift tuşuna basıyoruz. Ok yönlerinden üst tuşumuza basıyoruz. Sonra C T R L E yapıyorum ya da boşluğa tıklıyorum. Shift tuşuna basıp üst tuşa bastığım zaman aynı anda yapıyorum bu arada. Shift'e basılı tutup üst tuşa bastıktan sonra burası bir piksel yukarı çıkıyor. Yani burası diyelim ki otuzsa örnek veriyorum. Burası otuz bir piksel oldu. Neden? Burayı yukarı çektik, burayı büyüttük, burayı küçülttük. Ne oldu? yirmi beşti daha yeni. Tekrardan ölçüyorum. Bakın yirmi dört oldu. Ben bir piksel buraya verdim. Bir piksel de şu kısma vermek istiyorum. Yine yukarıdan aldım. Bu kısma göre geldim. Shift'e tıkladım. Yine yukarıya tıkladım ve tekrardan C T R L E dedim. Geldim selection'ımı tekrardan alıp şu kısmın bitişinden alıp en üste doğru geldiğimde yirmi üç olduğunu gördüm. Benim kaç yapmam gerekiyordu? Ya yirmi iki ya da yirmi üç yapmam gerekiyordu. Demek ki neymiş? Ben burayı yirmi üç yaptım. Artık şuradaki alana geçebilirim. Bakın arkadaşlar, şuradaki beyaz çizgiler de aslında bir bordürdür. Ama biz kenarımızdaki, yani şuradaki çizgilerimizi genel olarak genelde halımızın boyutuna göre veyahut da e, bize verilen orijinal desen üzerinden, desen üzerinden yaparız. Mesela biri iki vermiştir desen. Orijinal desende biz burayı biri iki yaparız. İşte ikiye üç vermiştir mesela. Biz burayı ikiye üç yaparız. Çünkü burası tahminen hani bir ya da iki olur. Mesela burası dörttür. Yukarının hesabı değişmez. Kaç çıktı? beş çıktı mesela. dört bölü dört çarpı beş yaptığım zaman burası beş çıkıyor. Üstü ölçtüğümde beş olur. Yani çizgilerde çok büyük bir oynama olmaz. O yüzden genelde yine kontrol ederek gidin. Ama kontrol etmezseniz de orijinal desene bakarak hareket etmemiz gerekiyor. Şimdi ne yaptık? Şu kısmı yapmıştık. Şuradaki aradaki kısmı yapacağız. Çünkü burada da bir dönüşümüz var. Geliyorum tekrardan buraya. Çizgimin bittiği yerden alıyorum. Bu kısmı ölçüyorum. Bakın doksan çıktı. Yukarı doğru yaptığımda herhangi bir oynama yok. doksan. Geliyorum tekrardan hesap makinama. Neydi kuralımız? doksan bölü dört kalitemize göre yapıyorduk. doksan bölü dört çarpı beş yaptıktan sonra yüz on iki buçuk çıkıyor. Yani ya yüz on iki ya da ya yüz on iki yapmam gerekiyor ya da yüz on üç yapmam gerekiyor. Ben bunu yüz on dört yapamam. yüz on beş yapamam. Ya yüz on iki ya yüz on üç. Kaç çıkmıştı? yüz on iki. Hemen selection'ıma gelip burayı ölçüyorum. En alt kısmından başladım yine. En üste doğru geliyorum. Bakın C T R L ile geri alarak da yapabilirsiniz bunu. En üste geliyorum. Buradaki kısma doğru ölçeceğim.
Şuraya geliyorum, ölçüyorum. Kaç çıktı? yüz on sekiz çıktı. Bizim kaç yapmamız gerekiyordu? Ya yüz on iki ya da yüz on üç. Hemen eksi yapalım. yüz on sekizden çıkardım. Ben bunu beş piksel, ee, yüz on dokuz galiba. Evet, yüz on dokuzmuş. Bakın bir piksel sıkıntı yaşadım. Eğer bunu böyle yapsaydım mesela, ben bunu yüz on iki ya da yüz on üçe taşıyacağım için oradaki boşluk bir piksel değil iki piksel olacaktı. Bu sefer ben bunu yanlış yapmış olacaktım. Ne yaptım? Tekrardan kontrol ettim. Kaçtı bizim bunu? yüz on dokuz ya tekrardan yapalım. doksan bölü dört çarpı beş yaptıktan sonra yüz on iki çıkıyor. Ya yüz on iki ya da yüz on üç yapmam gerekiyor. Hemen eksiye bastım. yüz on dokuzdan çıkardım. altı piksel çıktı. Yani ben bunu ne yapacağım? Burası yüz, pardon, şöyle ölçüyorum. yüz on dokuz çıktığı için benim bunu yüz on iki buçuk yani altı piksel küçültmem gerekiyor arkadaşlar. Ne yapacağım? Bakın buradan alıp buraya doğru verirseniz bu sefer burası büyür. Artık bizim işimiz burasıyla bitti. Yani buraya bir daha dokunmayacağız. Ne buradan bir şey alıp çekeceğiz ne de şey yapacağız. Artık buradan aldık. Ya bu kısma vermek zorundayım ya da zemine vermek zorundayım. Asla yukarıya vermeyin. Burayla işimiz bitti. Bu kısmı aldım. Yine buraya doğru getirdim. Shift'e bastım ve yine bu sefer ok yönlerimden, e, yine yukarı tuşuna bastım. Bakın bu kısma kadar aldım ama alt kısma kadar almadım. Geliyorum. S tuşuna basıyorum tekrardan. Yukarı doğru çıkıyorum. Ölçtüm. yüz on sekiz çıktı. Benim kaç yapmam gerekiyordu? yüz on iki veyahut da yüz on üç yapmam gerekiyordu. Kaç pikselim kaldı? beş pikselim kaldı. Bu sefer aldım. Zemine verdim mesela. Bir daha alıyorum. Buraya verdim. Bu sefer aldım. Tekrardan zemine verdim. Geliyorum. Shift tuşuna bastım. Yukarıya doğru ölçtüm. Kaç çıktı? yüz on beş çıktı. Hala yapmam gerekiyor demek ki. Buradan alıyorum. Bir piksel daha buraya verdim. Bir piksel alıp buraya doğru verdim. Bakın geliyorum şuraya. Yukarıya doğru ölçüyorum. Bu sefer yüz on üç çıktı. Yani benim hesabım şu anda doğru. Bir de şuna dikkat edin. Buradan alıp buraya doğru büyütecekseniz asla yine şöyle almayın. Çünkü böyle yaparsanız hani genelde bir problem olmaz şu an böyle yaparsanız. Ama burada motifler olacağı için motiflerimiz kayabilir. Şu alanı büyüteceksek şu alanın, yani şu iki çizginin arasına çıkmayın. Bu alanı yapacaksak yine bu iki çizginin arasına çıkmayın. Yani bu şekilde alın veyahut da şöyle alın ya da böyle alıp zemine doğru verin. Asla aynı yerden çok fazla kez almayın. Bir de şöyle bir kural var ki mesela ben burayı dört beş piksel büyüttüğüm için bir yerden alıp dört beş piksel aynı anda büyütmedim. Neden? Deneyelim. Shift'e alıp dört beş piksel büyütürsem bakın şu an burada bir problem olmaz ama şuradaki boşluğu görüyor musunuz? Burada bir çiçek olsaydı bu çok fazla büyüyecekti ve bozulacaktı. O yüzden sürekli başka yerlerden alıyorum. Buradan aldım.
Buradan alıyorum mesela, pardon, buradan alıyorum, yukarıya doğru veriyorum. Sonra şuradan alıyorum, buraya doğru veriyorum. Bu çok önemli değil ama elimizden geldikçe aynı yerden alıp aynı yere doğru çok vermemeye çalışalım. Yani sürekli aynı yerden almayalım. Burayı üç piksel küçülteceksek mesela yine böyle alıyorum, buraya doğru veriyorum. Şuradan alıyorum, buraya doğru veriyorum mesela. Ne yaptık? Buramızı yaptık, burayı yaptık. Şimdi şu kısım kaldı. S tuşuna bastım, tekrardan şu kısmı ölçüyorum. Bu kısmı ölçtüm, kaç çıktı? altmış dokuz. altmış dokuz bölü dört çarpı beş nokta sıfır yapıyorum. Çok özür dilerim. altmış dokuz bölü dört çarpı beş yapıyorum. seksen altı nokta yirmi beş. Yani ya seksen altı ya da seksen yedi yapmam gerekiyor. Hemen selection'ıma geliyorum. Şu kısmı ölçüyorum. Kaç geldi arkadaşlar? Sağa sola doğru geldiğimde doksan altı geldi. Kaç piksel? on piksel. Benim bunu on piksel bakın şöyle aldığımda bakıyorum seksen altı, doksan altı. Benim bunu on piksel büyütmem gerekiyor. Şimdi büyütme kısmına geldiğimizde ne yapacağız? Şimdi ben bunu alıp artık yukarı veremem. Çünkü buranın, şuranın işi ve buranın işi bitti. Tek yapmam gereken zemine vermek olacak. Yani şu kısma vermek olacak. Asla alıp en alttan vermiyoruz arkadaşlar. Alıyoruz zemin kısmına doğru. Yani buraya doğru vereceğiz. Alacağız. Buradan bir piksel alıp Shift tuşuna basıyorum. Ok tuşuna basıyorum. Ne yaptım? Bunu yukarı çektiğim için burası küçüldü yine. Tekrardan buradan alıyorum. Bu sefer yine yukarı doğru veriyorum. Pardon, son şeyi yanlış yaptım. Şöyle alıyorum. Shift tuşuna basıp yukarı veriyorum. Bakın her zaman farklı yerlerden alıyorum. Asla en alt çizgimi inip buradan almıyorum. Yani şu şekilde almıyorum. Bu yanlış olur. Tekrardan gösteriyorum. Bak velev ki aldım diyelim. Bakın şuradaki dörtte bir çalışmam bittikten sonra burada bir piksel kaymış olacak. Bu beni uğraştırır. Uğraşmamak için yavaş yavaş temiz bir şekilde yapalım. Buradan alıyorum, tekrardan yukarı veriyorum. Buradan aldım, yukarı verdim. Buradan aldım, yukarı verdim. Galiba yedi ya da sekiz piksel oldu. Ölçelim hemen. Kaç çıktı? seksen dokuz çıktı. seksen yedi yapmam gerekiyor. Aldım. Bir piksel daha çıkardım. Bana bir piksel daha çıkardım. Tekrardan ölçüyorum. seksen yedi. Kaç yapmam gerekiyordu? Ya seksen altı ya da seksen yedi. İstersen bir piksel daha alalım. Şöyle aldık. Bir piksel daha küçülttük. Burayı ölçüyorum. Artık burası seksen altı piksel. Buralardan aldığımdan emin oldum. Yani, e, buralardan aldığımda asla şu alt kısma inmiyorum arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Hata yaparsınız. Ve aynı yerden sürekli alıp aynı yere çok vermemeye çalışalım. Buradan alıyorsak buraya üst üste vermeyelim. Bir kere verelim. Buradan alalım. Bir daha verelim mesela başka bir yere. Yani buradan alıp şuraya verdim diyelim. Buradan aldım.
Şuradan alıp buraya verdim ya da buradan alıp zemine verdim. Alıp buraya dört beş kere üst üste vermemeye çalışın. Bir de şöyle bir verme işlemi yoktur mesela. Daha yeni de söyledim. Şurada şöyle bir kural hatamız olur. Yani kısacası şu kısmı büyüteceksek şu kısmı şu şekilde alıyoruz. Bu kısmı büyüteceksek bu kısmı böyle alıyoruz. Bu kısmı büyüteceksek şöyle almıyoruz. Çünkü buranın hesabı artık bitti. Bitirdiğimiz yere bir daha dönüp bir daha orayı düzeltmiyoruz. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Eğer aklınıza takılan, burayı anlamadım dediğiniz bir yer varsa yorumlara yazın. Ben gerekirse o videoyu tekrardan çekerim. Veyahut da size yorumda yardımcı olmaya çalışırım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir sorun hiç fark etmez. Ya da işte ge-, geçmiş videolarda anlamadığınız herhangi bir şey de olabilir. Bunları yazın. Ben orada size yardımcı olmaya çalışırım elimden geldikçe. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.